Yıllardır yakından takip ettiğim kıymetli hocam Sinan Canan'ın 22 Kasım'da 2020'de 6 saat süren kendi ekibi olan Açık Beyin ekibiyle hazırladığı Türkiye'nin ilk bilimsel teori kitap lansmanını görüp merakla İnsanın Fabrika Ayarları kitap serisini sipariş vermiştim. Üçü de bende mevcut. Hocamız bu kitabı söylediğinde yani kitap o an elimde mevcuttu. Kitabı elime alıp ilk sayfasını açtığımda beni karşılayan cümle şu oldu. Sizleri de karşıladığı gibi. Eğer bile bile gücünüzün yettiğinden daha az olmayı planlıyorsanız sizi uyarıyorum. Hayatınızın geri kalan kısmında mutsuz olacaksınız. Kendi yeteneklerinizden ve imkanlarınızdan kaçıyor olacaksınız. Abraham Maslow. Bu söz benim de konfor alanımdan çıkıp moderatörlüğü kabul etmeme vesile oldu. Yani bir nevi daha kitabı okumadan küçük bir canlı örneği olmuştum. Buradan bana hem öncesinde hem süreçte duyduğu güven için öncelikle Mevlüt Hocama, sonra canım anneme ve şu an beni yalnız bırakmayan canım arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Programımızın akışıyla ilgili birazdan bilgi vereceğim sizlere.
Burcu Hocam, Sinan Hocam'dan haber geldi. Şu anda Zoom üzerinden farklı bir yerde toplantıdaymış. 20 geçe gelecek inşallah. 20, yani 9'u 20 geçe aramızda olacak.
İnşallah.
Dolayısıyla program akışından bahsedebiliriz ve giriş etkinliğimizi birlikte yapabiliriz.
Aynen hocam, tamamdır. Biz giriş etkinliği olarak bir saniye hemen sizlerle giriş etkinliğimizden önce program akışımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bekletiyorum, kusura bakmayın.
Bu arada sosyal ilişkilerden bahsetmişken ben şunu rica edeyim katılımcılardan. Daha farklı hafta sonunda bir eğitim programı vardı. Orada gördüğüm kadarıyla genelde kamerayı kapatmayı tercih ediyorlar. Dinlerken zannedersem daha rahat oluyor ama sosyal ilişkiler noktasında ben de genelde hani iletişimde göz göze bakmanın çok önemli olduğunu düşünerek ve enerji olarak olumlu anlamda enerji yansıttığını düşünerek eğer müsait olanlar varsa kameralarını açarlarsa çok mutlu olacağımı ifade etmek isterim. Buyurun hocam.
Şunu da ekleyelim hocam. Sinan hocam katıldığında kitaplarımızla birlikte güzel de bir anımız aynen olacak.
Fotoğraf çekeceğiz.
Kitaplarımızla birlikte fotoğraf da çekimi yapacağız inşallah.
Evet.
Program akışımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Ardından da saati de kontrol ederek sizlere giriş etkinliğimizi, kitap kritiği etkinliğimize başlayacağız.
Program akışımızda Eğitim Liderleri kurucusu Mevlüt Altıntop hocamızın giriş konuşması ve benim konuşmamla başladı. Giriş etkinliğimiz olarak devam edeceğiz. İnşallah kıymetli hocamız aramıza katıldığında bizleri güzel bilgileriyle etkinliğimize güzel bir renk katacağını düşünüyoruz. Bizleri onur edecekler. Ardından grup çalışmalarımız başlayacak. Grup çalışmalarımızla ilgili yönergelerimizi sizlere paylaşacağım. Grup çalışmalarımızın da bir periyodu ve bir süreci olacak. Onları da şöyle paylaşayım. Saat 21.30 itibariyle grup çalışmalarımız başlayacak. Grup sunumlarının başlaması ise saat 22'de başlayacak. Birinci grup sunumlarımız 5 dakika süre olarak 22 ve 22.05 aralığında olacak. 22.05-22.10 aralığında ise ikinci grup sunumlarını yapacağız. Ve araya çıkacağız 22.10'da. Ufak bir kahve arası mola vereceğiz. Ardından 22.20-22.25 aralığında üçüncü grup çalışmaları olacak. 22.25-22.30 dördüncü grup sunumu, 22.30 ve 22.35 beşinci grup çalışmaları olacak. En son ise bir çıkış etkinliği, emoji çıkış kartı etkinliğiyle tamamlayacağız. Grup çalışmaları yönergesinden de sizlere bahsetmek istiyorum. Gruplarımızın sayfalarına göre grupları böleceğiz. 6 grubumuz olacak. Bu gruplara ayrıldığımızda bu yönergeleri Mevlüt hocamız zaten bizleri gruplara ayıracak kendisi. O gruplara ayrıldığımız anda aramızdan bir grup lideri seçmenizi rica ediyorum. Grup arkadaşlarınızdan bu uygulamanın ismini belki duymamış olanlarınız olabilir. Padlet. Padlet uygulamasına bu içinde konuştuğumuz, analiz ettiğimiz bilgilerin yansımasını istiyoruz. Aslında sonrasında da bu bilgilere ulaşmak istiyoruz. Sizlerin o kitaptan feyz aldığınız güzel cümlelerin daha kalıcı hale gelmesini istiyoruz. 3-2-1 etkinliği şeklinde planladık grup çalışmalarımızı da. En sonunda bir de grup sunumu yapmak üzere bir sözcü seçmenizi rica ediyoruz. Bunları en baştan yaparsanız daha da rahat olacaktır. Çünkü süreler belli bir süreye tabi olacağımız için. Birinci gruptaki arkadaşlarımız 11 ve 38. sayfalar arası sınırları aşmak başlığından başlıyor. Ben nedir başlığına kadar devam ediyor. İkinci grup ben nedir başlığından. Hep başladığı kısımları not almaya çalıştım. Çünkü kitabımız bölümlerden oluşmuyor fark ettiğiniz üzere. Başlıklar üzerinden gitmeye çalıştık ve konuların da bölünmemesine özen göstermeye çalıştık. Ve gruplara adil bir dağılım yapmayı da gözden kaçırmadık. İkinci grup çalışmalarım, ikinci grupta 38-58, üçüncü grup beni genişletmek başlığından başlayacak, dördüncü grup En güçlü soru nereden biliyorum? 5. grup zorlanmayı bekleyen sınırlar ve son grup İFA çıkış. Ben bir de sizlere şöyle bir link eklemek istedim aslında. Belki hocamızı daha öncesinde takip edenler, tanıyanların sayısı ciddi anlamda eminim bu katılımcılar arasında vardır. Gerçekten çok üretken bir hocamız. Bu anlamda YouTube'da milyonlarca videosu olabilecek bir kişi. Ya ben sizler için birkaç tanesini TEDx konuşmaları ya da 6 saat süren kitap lansmanını özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. 50'ye yakın önemli Türkiye'de kitap sürecinde kendisine destek olan kişilerle bir araya geldiği, online olarak düzenlediği ilk bilimsel teori lansmanı olarak da Türkiye'ye farklı bir bakış açısı getirdiği için bunu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, 6 saati aynı anda izlemek belki zor olabilir ama büyük bir keyif alacağınızı da düşünüyorum. Yine insanın fabrika ayarları, TEDx Ankara konuşması. Yani buradan bunları YouTube linkleri olarak sizlere hani paylaşmak istedim. Belki izlemek istersiniz hocamızı daha yakından tanımak adına. İnsan neden böyle başlığı, dünyanın cesur insanları başlığı altında güzel videoları var. Kendisinin ve kurmuş olduğu bir Açık Beyin diye bir sitesi de var. Yine orada da aktif bir şekilde videoları aktif bir şekilde devam ediyor. Giriş etkinliğimizle hemen başlayalım mı? Hocamız geldi mi?
Burcu Hocam henüz gelmedi Sinan Hocam. 2 dakika var. Siz başlayalım ama geldiği an ben söylerim. Sonra devam ederiz.
Tamam. Ben hani arayı doldurmaya çalıştım o yüzden.
Şimdi katılımcılarımız menti.com'a girebilirler.
Aynen hocam, ben de onu söyleyecektim.
Telefonlarından ya da bilgisayarlarından menti.com.
Evet, arka planda link olarak da grup akışı kısmında ben paylaşmıştım. Yine bunu chat kısmına da hocam yönlendirelim mi?
Padlet'in şeyini hocam, bağlantı linkini chatten yazabilirsek arkadaşlarımız onu da açmış olurlar bir taraftan.
Tamam, öyle yapalım. Haklısınız. Hemen. Bir saniye.
Menti uygulamasını
Evet. Şu anda katılımcılarımız menti.com'a girmeleri yeterli. Padlet birazdan gruplara geçerken ihtiyacımız olacak.
Padlet'te de yine hocam Menti'ye de bağlantı koymuştuk.
Tabii kurabilirler. Hı hı.
Oradan da tıklayabilirler destek almak isteyenler.
Evet, evet. İsterseniz Mentimeter'ı hocam paylaşın.
Kod içinde şimdi kodumuzu paylaşacağım.
Evet, evet. Şimdi Padlet'in paylaşımını kapatın ve Mentimeter açın isterseniz Burcu Hocam.
Tamamdır hocam. Ben bir saniye paylaşımı durduracağım.
Şimdi kodumuz paylaşımda geliyor arkadaşlar. Ekranda sizin yazdıklarınıza yansımış olacak.
Aynen öyle. Yazdığınız anda ekranda hepsini göreceğiz. Kodumuz 16, 40, 30 ve 6 şeklinde. Sizce sınırları aşmak ne demek? Hem kitap okuyan okuduktan sonra belki daha öncesinde düşündüğünüz düşünceler olabilir. Sizin tanımınızı bizler merak ediyoruz. Giriş etkinliği olarak böyle bir planlama yaptık. Sizler girdikçe ekranımıza sizlerin yazdıkları yansıyacak birazdan sanıyorum. Evet, yavaş yavaş geliyor. Oo, bir anda geldi. Kendini aşmak, kendini fark etmek, pes etmemek, yeni şeyler denemek, cesaret. Çok güzel. Gücü keşfetmek, alanının dışına çıkmak, risk almak. Harika. Kendini aşmak. Söylemediğim var mı?